Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina ve nebiyina Muhammed. Arkadaşlar, BAYMEKKE kanalının yeni bir videosuna hoş geldiniz. Söz verdiğimiz gibi diyelim. İnşallah ben bir gün Cennet-i Mualla'ya özel olarak geldim, inşallah orada video çekeceğim. Video çekip atacağım inşallah demiştim. Şimdi ise sabah saati 6:30 yaklaşık şu an haremdeyiz. Gördüğünüz gibi maşallah buranın atmosferi bambaşka. Mesela bir taraftan işçiler giriyor, bir taraftan namazcılar çıkıyor içeriden filan. Maşallah bayağı da kalabalık. Şimdi biz bekledik bu saate kadar Cennet-i Mualla'nın açılmasına. Çünkü burası sabah saat 7'de açılıyor 11'e kadar. İkindin de açılıyor saat 4'ten 6'ya kadar. O yüzden biraz beklemek zorunda kaldık. Şimdi açıldı inşallah, gidelim içeriye. Burası mesela Mekke'nin sessiz şehitleri burada yatar derler. Burada bildiğiniz üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendimizin rahmetli dedesi Hazreti Abdülmuttalip, amcası Hazreti Ebu Talib ve ilk eşi Hazreti Bibi Hatice radıyallahu teala anha burada yatar ve ondan başka birçok önemli sahabeler filan bu mezarlığın içinde yatıyor. İnşallah biz şimdi içeriye girelim, olabildiği kadar videoyu çekip de sizlere anlatmaya çalışacağım. Haremden Merve tarafından çıktığımızda şurada direkt Gaza tarafına gelsek zaten sol giriş Cennet-i Mualla'nın girişi diyelim. Burada mesela eskiden bu 10 kapı kapalıydı çalışma olduğu için, şu anda açmışlar. Ama içeri hanımlara izin vermiyor. Sadece erkekler girebiliyor mezarlığın içine. Şimdi böyle hacıların yorgun geldiğinde filan burası istirahat yeri. Gördüğümüz alan maşallah bayağı bir klimalar filan da açık. Yani havası böyle serin, hacıların gelip istirahat etmesi için bayağı düşünmüşler. Mesela buraya suları filan da katmışlar hacılar içeriden sıcaktan geldiğinizde filan. Şimdi gidelim içeriye. Esselamu aleyküm ehled diyar minel mu'minin vel muslimin ve inna inşallah bikum lahikun. Nes'alallahu lena ve lekum afiye. Bir de mezarlığa girdiğimizde böyle bir selam vererek dua ile girmemiz gerekiyor. Rivayetlerde geçer, eğer her bir Müslüman Cennet-i Mualla ya da Cennet, Medine Münevvere Cennet-i Baki'de eğer oraya defnedilirse Cehennem ona haramdır diye. Yani o insan cennetliktir diye. Şimdi şu gördüğünüz mezarlık Hazreti Asma binti Ebu Bekir radıyallahu teala anh'ın mezarlığıymış. Bu gördüğümüz ise Hazreti Abdullah bin Zübeyir radıyallahu teala anh'ın mezarlığı burası. İnşallah Allah'ım Cennet-i Firdevs'te bizi de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in komşularından eğlendirsin. İnşallah bizi de cennet nasip eylesin her bir mümin Müslümanı. Şimdi ise gidelim mezarlığın öbür tarafına. Bir de şuradan girdiğimizde mesela tünelden böyle girdiğimizde ilk şu karşımızdaki 99 yazı üzerinde burası da Hazreti Abdurrahman bin Avf radıyallahu teala anh'unun mezarı burasıymış. Hazreti Abdurrahman bin Avf yani İslam tarihinin yani ilk en büyük tüccarlarından biri kendi zamanının. Bir de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in iyi dostlarından biri diyelim. Evet. Bir de şöyle bir şey var. Ben de fazla yüksek sesle konuşmuyorum. Yani mezarlık olduğu için. Yani Mekke'nin maşallah kalabalığını buraya gelenler herkes bilir. Yani bir de haremi özellikle maşallah o kalabalığın içinde, o gürültünün içinde buraya girdiğinizde mesela Cennet-i Mualla'da öyle bir sakin, öyle bir sessizlik ki. Yani insan buraya bir de geldiğinde mezarlıklar gördüğümüzde yani bu dünya kalıcı, yani insanlar gelip gidici diyelim, yani geçici bütün zaman. İnşallah o yüzden Allah'ım hepimize imanla ve doğru yolda yürümeyi inşallah yaşamayı nasip eylesin. Buraya geldiğimizde ise maşallah bayağı bir sessiz insan, yani her bir gelene ölümü hatırlatıyor. Öyle diyelim. Şimdi ise biz geldik. Mesela şu kapı kapalı burada. Çünkü bunun bu tarafta bütün sahabalar, sahabiyeler radıyallahu teala anhu, radıyallahu teala anhumlar ve radıyallahu teala anhumalar onlar burada yatıyor. Şimdi burada kapı var. Kapı kilitli. İçeriye izin verilmiyor. Çünkü bu içeride yatanların galiba hepsi Ehl-i Beyt. Yani Hazreti Bibi Hadice radıyallahu teala anha, Hazreti Abdülmuttalip ve Ebu Talip, bunların hepsi bu tarafta yatıyor. O yüzden burası yani komple kapatılmış. Yani bu çok eskiden, yani ben geldiğim buraya 15 seneden geçiyor. Geldiğim zamanlar bile burası kapalıydı. Yani o yüzden şimdi burada gözükmüyor da. Yine ben öbür tarafa gidip de bir çekmeye deneyeceğim.
Üzere. Burası sahabe ve sahabiyeler radıyallahu teala anhu ve anhumaların mezarlığı. Şimdi galiba burada bir hocamız daha var. Gidip dinleyelim eğer bir şeyler anlatıyorsa.
Yerleri gökleri yaratan, gecenin gündüzün sahibi olan Allah'ım. Ya Rab, ellerimizi Cennetül Mualla'dan açıp yalvarıyoruz. Ellerimizi boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım bizleri kendine layık kul, Habibine layık ümmet eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım Hazreti Hatice annemizi ziyaretimizden haberdar eyle ya Rabbi.
Amin.
Onun şefaatini bizlere nail eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri onun cennetinde komşu olanlardan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ölmüşlerimize rahmetinle muamele eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım evlatlarımızı, nesillerimizi, kızlarımızı Hazreti Hatice annemizin ahlakıyla, Hazreti Hatice annemizin imanıyla, Hazreti Hatice annemizin teslimiyetiyle yetiştirmeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Gördüğümüz şu mezarlık mesela, anamız Hazreti Bibi Hatice radıyallahu teala anha ve iki çocuğu beraber burada yatıyormuş. Az önce hocamız öyle anlattı. Yani evet arkadaşlar, şimdi ise geldik yeni cenazelerin defin olan yerine. Şimdi bu taşların hepsinin altı boş. Yeni cenazeler buraya gelip buraya defin oluyor ama buraya defin olmak için ne şanslar ne kısmetler gerektiriyor. Çünkü yan tarafta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün akaribi, dostu, eşi, bütün dostları falan burada yatıyor mesela ahli beytler. Ve bu tarafta da yeni şanslı Müslümanlar yatıyor diyelim inşallah. Allah'ım inşallah bizim de nasibimiz böyle güzel eğlendirsin. Yani şimdi ben ölüm istemiyorum da ama eğer Allah'ım diyorum ki ne zaman canımızı alsa Mekke'de ve bizi buraya defin olmayı nasip eylesin diye. Yani çünkü yani insan buraya geldiğinde hem böyle ne diyeyim, insan hem ölümü hatırlıyorsun hem için böyle bir umut oluyor. İnşallah Allah nasip eder de buralara defin olurum. İnşallah cennete giderim diye. Çünkü bizim bu dünyada yaptığımız işler diyelim, ameller filan. Yani Allah'ım kendi rahmetiyle bizi cennete götürmezse, kendi mağfiretiyle, yani bu devirde yani illaki ben cennete giderim diye yani insan ne diyelim yani hiçbir zaman güvenin o kadar güvenimiz yok. Yani evet Allah'tan çok umutumuz var ama o kadar da korkumuz var. Yani inşallah Allah'ım hepimize böyle bu dünyada güzel hayat yaşamayı ve inşallah öbür dünyada da böyle bir güzel bir hayat diyelim, böyle cennet-i firdevs'e inşallah yer nasip eylesin.
Şimdi ise geldik videomuzun sonuna. Şu anda Cennetül Mualla'da mezarlıktayız. Allah'ım hepimize dünyada bu İslam yolunda, doğru yolda yürümeyi ve amel eylemeyi nasip eylesin inşallah. Şimdi ise videomuzu burada sonlandıralım inşallah. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenim atmayı ve fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve inşallah arkadaşlarınızla sosyal medya hesaplarınızda da paylaşın. İnşallah olabildiği kadar daha güzel videolar çekmeye çalışacağım. Yine başka bir videoda görüşmek üzere.